Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Yılmaz Özdil'den Yüreğimizdeki Hüzün Abajuru adlı köşe yazısını okuyacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ODTÜ ortaklaşa çalışma yaparak olası İstanbul depremi ve tsunami senaryoları hazırladı. Önce ağır yıkım olacak, hemen ardından 12 metrelik dalgalar vuracak deniliyor. Sizin hazırlıklı olup olmadığınızı bilmem. Benim deprem çadırım var. Ortalık karardığında cılız mum ışığıyla aydınlanan, dışarıdan bakıldığında hüzün abajuru gibi görünen manevi çadırım. Şüphesiz herkes gibi başımızı sokacak bir dört duvarımız var ama ruhumdaki hüzün abajurumda yaşarım ben. Her kişisel felaket anımda oraya sığınırım. Bazen öfkeyle homurdanarak fikrimizi ezmek isteyen depremler vardır dışarıda. Bazen zihnimizi boğmak isteyen iftira tsunamileri gelir peş peşe. Bazen de vicdanımızı savurmak isteyen yalan fırtınaları eser. Kapanırım hep oraya. Zemini zangır zangır titreyen çadırımın toprağa tutunan gergin iplerle uğursuz ıslıklar çalar, uğuldar zor havalarda. Çakılı kazıklar gıcırdar. Ha söküldü ha sökülecek. Galiba buraya kadarmış dersin ama direnir. Karşı koyar. Dayanır her defasında. Duyguların sızlar ayaz gecelerde. Düşünürsün ıssız karanlığı hissederek. Kim ekti bu nefret rüzgarlarını bu mübarek memleketin havasına? Hangi kinlerin hasadı biçiliyor? Düşünürsün. Bangır bangır düşünürsün sus pus oturanları. Kendisi enkazın altında kalana kadar elini taşın altına sokmayanları. Kalıbından utanmayan üç maymunları. Dayanışma beklersin. Beyhude bekleyiş olduğunu bilirsin aslında. Ağabey sandığın, kardeş bildiğin, iyi gün dostu öldükleri, ötlekleri düşünürsün. Lazım olduklarında masanın altında saklanan sahte kahramanları. Baroları niye bölmeye çalışıyorlar mesela? Avukatlara, adliyeye niye gaz sıkıyorlar yahu? Muhalefet milletvekilleri niye tutuklanıyor? Kıdem tazminatı niye yok ediliyor? Kalemini satmayan gazeteciler niye hedef haline getiriliyor? Bağımsız haber televizyonları niye karartılıyor? Sosyal medya niye yasaklanıyor? Cinsiyet eşitliği ilkesine dayanan ve kadını koruyan İstanbul Sözleşmesi niye iptal edilmek isteniyor? Ne menfaat aranıyor bu kırılgan toplumsal fay hatlarından? Düşünürsün zifiri karanlığı hissederek, ürperirsin soğuk ter gibi ya da gözyaşı gibi. Süzülür yağmur damlaları teninin derisinden. Silersin yanaklarını usulca, parmakların ucuyla. Baş başa kalırsın yalnızlığınla. Bu kaçıncıdır başına gelen, neredeyse sayısını bile hatırlamazsın. Her şeye rağmen olsun, varsın dersin, gülümsersin. Çadırın varsa en azından hayattasın. Siz siz olun kardeşim, çoban ateşi misali birer mum yakın. Çadırınıza geçin, elbet atlatacağız ama tehlike geçene kadar yüreğinizdeki hüzün abajuruna asla sökmeyin.
İyi günler sevgili dostlarım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Emin Çölaşan'dan Erbakan Hoca'da Günümüze adlı köşe yazısını okuyacağım. Sevgili okurlarım, bugün gazetenin dünkü 9 sütunluk manşeti herhalde dikkatinizi çekmiştir. 3 yıl önce temeli törene atıldı ama yerinde yeller esiyor. Baraj kayboldu. Deniz Ayhan'ın haberine göre hayali barajın temeli 2017 yılında bu iktidar tarafından atılmış. Adı Kızlar Yolu. Barajın yapılacağı yer Çankırı, Orta Anadolu'nun en az gelişmiş illerimizden biri. Günün birinde 4 CHP'li milletvekili barajın herhalde devam etmekte olan inşaatını görmek üzere yola çıkıyor. Turabi Kayan, Gökhan Zeybek, İsmet Tokdemir ve Hasan Baltacı. Amaçları inşaat alanını gezmek, barajın son durumunu görmek ve incelemek. Ancak milletvekilleri inşaatın olması gereken yere geldiklerinde şaşırıyorlar. Dereleri aşıp tepelere tırmanmışlar ama barajdan hiçbir belirti yok. Şantiye yok, iş makineleri ve çalışan kimse yok. Yok oğlu yok. Temel atma töreni 2017'de büyük tantanalarla yapılan barajın ne olduğunu yöre halkı da bilmiyor. Temeli bulmaları bile söz konusu olmuyor. Hayali barajdan, hayali projelerden somut ama yüz karartıcı bir örnek. Sevgili okurlarım, bu olay bana geçmiş yıllarda yaşadığımız Necmettin Erbakan hikayelerini anımsattı. Genç kuşaklar onu pek bilmez. İlginç ve renkli bir adamdı. Türkiye'de parti başkanlığı, başbakan yardımcılığı, başbakanlık makamlarına ulaşmayı başarmıştı. Abartmayı, hatta biraz da palavra atmayı çok severdi. Çeşitli zamanlarda ortaya çıkar ve hayali projelerini bol kepçe açıklayıp dururdu. Muhterem kardeşlerim, önümüzdeki yıllar içerisinde inşallah 100.000 top, 100.000 tank yapacağız. Kendisine seslenirdik. Hoca efendi tıraşı bırak. Yolundan asla şaşmaz, asla geri dönmezdi. Kendince ağır bir sanayi hamlesi başlatmıştı. Sonraki yıllarda hocasını şutlayıp şu kaka ile iten Recep Bey onun en seçkin öğrencilerinden biriydi. Gerçekle ilgisi olmayan yatırım hamlelerini, hatta baraj yapımlarını, görkemli temel atma törenlerini hep Erbakan Hoca'dan öğrenmişti. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan size benzer bir olayı anlatayım. Günlerden bir gün hocamız Erzincan'a gidiyor ve orada bir ağır sanayi hamlesi tesisinin temelini atıyor. Büyük törenler düzenleniyor, nutuklar atılıyor ve hocamız fabrikanın temeline ilk kazmayı besmele çekip vuruyor. Aradan uzunca bir süre geçiyor. CHP Erzincan Senatörü Niyazi Ünsal günün birinde gazetelere haber salıyor. Meclis bahçesinde bir basın toplantısı yapıp ağır sanayi hamlesinin temelini sizlere göstereceğim. Gazeteciler gidiyor. Niyazi Ünsal Renault marka aracın bagajını açıyor ve küçük bir beton kitleyi kucağına alıp dışarı çıkarıyor. İşte size Erbakan'ın hayal dünyasından bir örnek. Boş bir arazi bulup oraya da ciddiyetsiz bir temel atmış. Ağır sanayi hamlemizin bu temelini bagaja koyup daha Erzincan'dan getirdim. Millet kahkahadan kırılıyor. Bu olay Türk siyaset tarihine geçiyor.
Oy! Baba niye gittin, niye geldin ya?
O zaman gidiyorum.
Ay.
Baba ya abi.
Oo. Bitse de gitsek.
Sulu diyorsun.
Aa, kurudu kurudu.
Sulu.
<laughs>
Ya sikeyim şu maskeyi tak. Çıldırıyorum maske takmaya.
Vallahi. İşte size Erbakan'ın hayal dünyasından bir örnek. Boş bir arazi bulup oraya da ciddiyetsiz bir temel atmış. Ağır sanayi hamlemizin bu temelini bagaja koyup ta Erzincan'dan getirdim. Millet kahkahadan kırılıyor ve bu olay Türk siyaset tarihine geçiyor. Dün bizim gazete fotoğraflarıyla yer alan manşet haberi okuyunca aklıma Niyazi Ünsal'ın muhteşem siyasi şovu geldi. Yıllar önce Erzincan'da hayali temel, günümüzde ise Çankırı'da hayali baraj. Erbakan Hoca renkli adamdı. Din sömürüsünün üstadıydı. Dinci partiler kurar, partisi yargı tarafından kapatılınca yenisini açardı. Günün birinde petrol satın almak için Suudi Arabistan'a gitmiş, ancak oradaki hırsızlardan nasihat aldı. Eliniz boş gelmişsiniz diyenlere şöyle demişti. Ben tanker miyim muhterem kardeşim? Petrolü nasıl getireyim? Günün birinde Libya'ya gitti. Orada Kaddafi'den herkesin içinde inanılmaz bir fırça yedi. Yüzü kızarmış, başı önde düşmüştü. Erbakan Türk siyasetine gelmiş geçmiş en renkli liderlerden biriydi. Bulduğu her boş arazi ağır sanayi fabrikası temeli atardı. Böyle yüzlerce temeli var. Ne derseniz deyin umursamaz, bildiği yoldan asla şaşmaz, geri adım atmaz, ödün vermezdi. Aynı zamanda memleketin başına bela olan din sömürüsünün en büyük üstadlarından biriydi. Emin Çölaşan'ın notunu gazetemizin önümdeki cuma günü çıkacak ilavesinde size hem bu olayı hem de hocaya çaktırmadan vodka içirip kafayı bulduranları, seçim gezilerinin seslendirme uzmanı rahmetli Erkal Zenger'in anlatımıyla ileteceğim. Çok hoş bir olaydır. Okumanızı dilerim. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Murat Muratoğlu'nun Rezervlerimiz hiç yoktan kötü köşe yazısını okuyacağım. Şöyle düşünelim, cebimizde 300 liramız var, kredi kartına da 3000 lira borçluyuz. Kaç lira param var diye soranlara 300 lira dersiniz. Zira o 300 lirayı kredi kartına öderseniz bile 2700 lira eksi bakiyedesiniz. Bu basit hesabı ülkenin koca Merkez Bankası'na uygulayalım. Mayıs sonu itibariyle net ulusal Uluslararası rezerv 28 milyar dolar. Bu cebimizdeki para. Bir de swap denilen emanet para var. Katar'dan, Çin'den Türk lirası karşılığı değiştirip rezervlere konulanlar, bankalardan toplananlar. Net rezervlerimiz 28 milyar dolar seviyesindeyken emanet 55 milyar doları düşersek Merkez Bankası'nın rezervi 27 milyar dolar eksi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in hesabı da bunun benzeri. Yani durumumuz hiç yoktan kötü. Anlamında hiç rezervimiz olmaması için 27 milyar doları bulmamız gerekli. Döviz cinsinden bu. Bassan basamazsın. Sıfırı tüketmek demek bile bir yerlerden döviz gelmeli. Borç da değil ki. Değişimi yapılacak para, verecekler aldıkları Türk liralarını alacaklar faiziyle birlikte kendi paralarını. Peki bu rezerv nasıl bu kadar çok eksiye girdi? Masadan kalkmayı bilmeyen kaybeden kumarbaz gibi. Dolar yükselmesin diye kendine ait olmayan rezerv stokunu girip piyasa müdahale etmeye devam etti. Doların yükselişi hafifledi, ekonomi iyi dedi. İşte budur ustalık eseri. Yabancı paraya ciddi anlamda çok ihtiyacımız var. Yıllardır gelirken iyiydi. Seçim öncesi giderken dış mihrak damgası yedi. Para silahtır ama siyaset tetiği ne zaman çekileceği bilmektir. Bizimkiler kurşunlarını hep boşa harcadı. Haliyle yabancılar bütün ilgilerini kaybettiler ülkeye. Zırnık getirmediler. Son bir yıldır Türkiye'ye. Merkez Bankası'nın politika faizi %8,25'ten bankaların mevduat vadesi daha da gerilerde. Oysa enflasyonu %12,6 düşünürlerse bankada mevduatta yatan lira zarar yazıyor getiride. Yüksek miktarda borcun varken hem dövizi hem faizi aynı anda kontrol edemezsin diye defalarca söyledik ama kime? Merkez Bankası kaç mevsim daha dayanabilir sizce? Faiz indi, devir kuru fazla kıpırdamadı. Dedikleri manzara bu. Fazla kıpırdaşmaması için yabancılara yasak getirdiler. Binlerce ithal ürüne ek gümrük vergisi koydular. Döviz alımına %1 vergi bindirdiler. Sözleşmelerde dövizi kaldırdılar. İhracat bedellerini Türk lirasına çevirme şartı dayattılar. Bankalara aktif rasyo formülü empoze edip döviz kaçırmalarını sağladılar. Yap işlet devlet proje ödemelerini ve hazine gelirlerini, hazine garantili kredilerin sağlayamadığı bir bilançodan söz ediyoruz. Hepsi döviz borcu. Yol bitti artık, bundan sonrasını yaya olarak devam edeceğiz. Şu anda hissedilmemesi için krediler vasıtasıyla piyasaya para boğuluyorlar. Ama tatlı tatlı yemenin acı acı deneyimi olacak. Bu acı dolar, faiz, enflasyon artışı olarak hepimize yansıyacak. Maalesef kaçınılmaz, sen zevk almaya bak.